Bajaj Avenger Street 150 30.000 kilometre deneyimleri. Evet dostlar, aracımızı evimizin önünde brandada bu şekilde koruyoruz. Şimdi videomuza geçelim. Selam dostlar, herkese merhaba. Bugün arkadaşlar sizlere uzun zamandır çekimini yapmayı planlamış olduğum aracımla gerçekleştirdiğim 30.000 kilometrelik deneyimlerden bahsedeceğim. Arkadaşlar bu videonun içerisinde bu kilometre zarfında araçla neler yaşadık, araca hangi bakımları yaptırdık, araçta ne gibi arızalar yaşadık, gerek uzun yol gerekse de kısa yol süreçlerinde yaşadığımız problemlerden ve araçla ilgili artılardan eksilerden bahsedeceğim. Kanalda zaman zaman araçla ilgili gerek teknik gerekse de benzer sorularla karşı karşıyayım. O sorulara cevap bulmak adına bu video gerçekten çok faydalı olacak diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, hızlıca aracımıza dönelim ve parça parça lastiklerden disklere, zincirden dişliye, gerek elektronik aksamdan gerekse de tüm detaylara kadar ufak ufak sıfırdan 30.000 kilometreye araçla neler yaşanmış hızlıca bir göz atalım. Aracımızın başına geçiyoruz. Avenger Street'te. Haydi bakalım. Evet dostlar, önce lastiklerle başlamak istiyorum. Arkadaşlar lastiklerimiz 20.000 kilometrede orijinal lastikleri değiştirerek Anlas marka ön lastik çapı 90-90-17 ebadındaki bu görmüş olduğunuz lastik modeliyle yenilendi. Arkadaşlar aracımızın ön disk ve fren baltaları 30.000 kilometrede. Görmüş olduğunuz üzere şu an için çok fazla büyük bir deformasyon yok. Baltaları da şöyle çekmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi baltalar da şu an için 30.000 kilometrede olmasına rağmen gayet iyi durumda. Evet arkadaşlar, ön fren grubunda 30.000 kilometre çok şükür hiçbir problem yaşamadık diyebilirim. Ön lastiğimiz Anlas 90-90-17 ile yenilendi. Tabii ki takım olarak arka lastik de yenilendi. Biraz sonra oraya da geçiş yapacağız. Evet arkadaşlar, problemli yerlerden bir tanesi plastik aksamlar. Arkadaşlar plastik aksamlar ister istemez sıcak, soğuk ve mevsim şartları geri kırılgan hale geliyor. Görmüş olduğunuz siyah bantla bazı kırılan yerleri benzer şekilde ben onarmaya çalıştım.
Amortisör körüklerine bakacak olursak. Evet arkadaşlar, aracımız 2016 model, 2018 trafik çıkışlı. Gördüğünüz üzere amortisör körüklerimizde mevcut yılın getirmiş olduğu mevsim şartlarının, sıcağın, soğuğun, gerek yağmurun gerekse de ıslak yüzeylerin ve ortam şartlarının etkisiyle deformasyona uğradığını çok net bir şekilde görüyoruz. Körükler çok dayanıklı çıkmadı arkadaşlar. Körüklerim parçalanmaya başladı. Devam edecek olursak eğer, görmüş olduğunuz sis lambalarını ben aracıma daha sonradan kendim monte ettim. Arkadaşlar, koruma demirleri montaj bağlantı yerlerinden zaman zaman gevşemekte. Bağlantı yerlerini açıkçası Loctite'la tekrardan söküp takarsanız bu titreşimlere maruz kaldığında bağlantı elemanları gevşemeyecek ve koruma demirleriniz hareketli hale gelmeyecektir. Çok önemli. Haricinde ön grupta arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Far aksamına baktığımızda ön farda arkadaşlar ben LED far kullanıyorum. Özellikle gece sürüşlerinde bana çok avantaj sağlamakta. Ön tarafta görmüş olduğunuz mevcut parçalar aracıma daha sonradan dahil edilmiş bulunmakta. Ön tarafta arkadaşlar ben rüzgarlık olarak GP Composite'in universal bir ekipmanını kullanıyorum. Geçmişte yaşamış olduğum Adana uzun yolunda küçük bir kaza sonucu ön camım hasar aldı ve kırıldı. Daha sonrasında GP Composite'den bu mevcut universal rüzgarlıkla hızlı bir çözüm bularak tekrardan aracıma bunu kazandırmış bulunmaktayım. Ön grupta arkadaşlar söyleyebileceğimiz başka herhangi bir şey yok. Evet, motor bloğuna şöyle göz atacak olursak. Arkadaşlar 30.000 kilometrede bir motor bloğu. Görmüş olduğunuz üzere ufak terlemeler mevcut fakat çok önemli değil. 2000-3000 kilometrede dahil açıkçası bu araçta kronik zorlama kaynaklı ve benzeri durumlarda bu terlemeyi maalesef yapıyor. Devam edecek olursak arkadaşlar, egzozumuz zamanla renk değiştirdi. Görmüş olduğunuz gibi siyahtan grimtrak bir görüntüye gelmiş durumda. Açıkçası bununla ilgili forumlarda bazı boyalar var ve sökülüp tekrardan ısıya dayanıklı boyalarla boyandığında gövde rengine getirmeniz mümkün. Fakat ben çok ihtiyaç duymadım. Görüntü açıkçası çok gövdede sırıtmadığı için bu şekilde hala kullanmaya devam etmekteyim.
Devam edecek olursak. Evet arkadaşlar, arka lastiğe doğru geliyorum. Arkadaşlar arka lastiğimiz de az önce bahsetmiş olduğum gibi ön lastiğimle beraber 20.000 kilometre değişti. Anlas marka 130 90 15 jant çapında bir lastik kullanıyor. Arkadaşlar eski lastiklerimiz şambrelliydi. Şu an lastiklerimiz dubleks. Fakat yaklaşık 20.000 kilometre boyunca şambrelli lastikle bir defa bile aracımda lastikte hava basıncı kontrol etmemiş olmama rağmen dubleks lastiğe geçtikten sonra arkadaşlar gerçekten büyük hüsran. Montajını yapan kişilerin tecrübesizliği mi diyelim ya da benim şanssızlığım mı? Lastiğin şu görmüş olduğunuz enjeksiyon pinleri vesaire yerlerinden, köşelerden sürekli hava kaçırmakta ve aracımın lastiği yaklaşık 10-15 güne bir yere yapışacak şekilde, jant yere yapışacak şekilde inmekte. Henüz bu problemi çözmüş değilim. Bir iki kimyasal sıvıyla sızdırmazlığı arttırıcı önlem almaya çalıştık fakat maalesef çözüm olmadı. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar lastikleri 20.000 kilometre değiştirdik. Şu an yaklaşık lastik 30.000 kilometrede Anlas marka bu şekilde bir duruma gelmiş. Çok da bir aşınma yok gibi gözüküyor. Ama genelde uzun yolda yol aldığım için ısınmayla beraber deformasyon çok net bir şekilde gözler önünde. Evet arkadaşlar, hızlıca arka fren grubuna da değinmek istiyorum. Arkadaşlar arka frenimiz maalesef kampana. Disk fren yok. Genellikle ben bu 30.000 kilometre zarfında kendi sürücü deneyim sürecinde genellikle hep arka freni kullanmaktan kaynaklı. Tahmin ediyorum arka fren balatalarımız arkadaşlar %30 kapasitede diye düşünüyorum. Çünkü gerdirmeye baktığınızda gerdirme neredeyse arkadaşlar %70, %60, %70 sona gelmiş bulunmakta. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Arka gruba bakacak olursak arkadaşlar sivar daha sonradan takıldı. Revizyonlu güzel bir çelik işçiliğiyle arka taraf çanta taşınabilir. Portatif bir hale getirilerek şu an için çok kullanışlı. Özellikle orijinal halden biraz daha yüksek bir sivar kullanıyor olmam da arkama artçı aldığımda beni artçımla beraber daha konforlu bir yol yapmama olanak sağlıyor. Evet arkadaşlar, devam edecek olursak zincir ve dişli grubuna geleceğiz. Çantamızı şöyle bir kaldıralım.
Hızlıca. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zincir ve dişli grubumuz orijinal 30.000 kilometrede. Genelde zincir temizliğini arkadaşlar ve yağlamasını her 500 kilometrede yapmaya çalışıyorum. Fakat görüldüğü üzere temizlik konusunda maalesef bu bölgede çok titizlik söz konusu değil. Görmüş olduğunuz bazı parçalarda ve kauçuk aksamda tabii aşınma ve deformasyonlar mevcut. Buna yapacak bir şey yok. Aracımız 30.000 kilometrede. Zincirim arkadaşlar sürekli yağlıdır. Yağsız asla bırakmam. Yağsız da asla yola çıkmam. Bu kirliliğin de açıkçası motora çok zarar vermediğini bilmek açıkçası beni korkutmuyor. Devam edecek olursak. Evet dostlar. Motor bloğunun diğer tarafındaki görüntü de bu şekilde. Çok tatlı bir terletme var. Açıkçası hiç rahatsız etmiyor. Evet, bakımlara geldiğimiz zaman arkadaşlar. Arkadaşlar aracımız sıfırdan 30.000 kilometreye kadar sadece Motul'ün 1550 5100 modeli yarı sentetik olan yağıyla bakım yapıldı. Arkadaşlar rodaj sonrasında tüm bakımlarımı her 4000 kilometrede bu yağla gerçekleştirdim ve şu an aracım 30.000 kilometrede. Bazen kanalda zaman zaman sorular geliyor, araç yağ yakıyor mu? Yağ eksiltiyor mu vesaire. Evet arkadaşlar, en son yapmış olduğum Ege Akdeniz turunda arkadaşlar 3000 kilometrelik uzun yolda günlük 600-650 kilometrelik uzun yollar yaptık. Ve bu yolda Kemer'den Mersin'e seyretmiş olduğumuz 650 kilometrelik yolda arkadaşlar aracımın yaklaşık 300-400 mililitre kadar yağ eksilttiğini tespit ettim. Tren geçiyor. Biraz gürültü var. Sesim az geliyor olabilir. Bu kilometrede arkadaşlar zorlama kaynaklı araçta yağ eksiltme durumları söz konusu olabilir. Açıkçası ben çok önemsemiyorum. Periyodik bakımlarını düzgün bir şekilde yaptığınız takdirde ve motoru sakin kullandığınız sürece araçla ilgili problem yaşamayacağınızı söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar eğer ki araçla ilgili biraz da geçmiş deneyimleri değerlendirerek ne gibi arızalar yaşadık, ne gibi parçaları değiştirdik, araçtan nelere ihtiyaç duyduk, araçta hiç yolda kaldık mı soruların cevaplarını vereceğim. Arkadaşlar çok şükür Bajaj Avenger Street 150 30.000 kilometredir beni bir defa bile yolda bırakmadı. Aracımızda değişen hiçbir parça yok arkadaşlar. Tüm parçalarımız mekanik artı elektronik olmak üzere hatasız olarak çalışmakta ve arkadaşlar tüm mekanik parçalarımız zincir, dişli, Ön fren balatalarımız, ön fren diskimiz yağ hariç orijinal olarak bulunmakta. Biraz sonra sizlere ekrandan Bajaj Avenger Street'in 0-30 bin kilometre bakım planını da yayınlayacağım. Zaten bakım planı da çok net bir şekilde söylemekte. Araç 30 bin kilometre kadar parça değişimsiz, kesinlikle servisten onaylı bir şekilde yapacak olduğunuz kontrollerle eğer ki düzgün bir sürüş sağlıyorsanız size bu kilometreyi sorunsuz bir şekilde sağlayacak bir mekanik özellikle gelmekte. Evet dostlar, sizlere Bajaj Avenger Street 150'nin bakım defterini sunuyorum. Sıfırdan 30.000 kilometreye kadar yapılacak olan her şey kilometre kilometre görmüş olduğunuz ekranda verilmekte. Gerek kontroller, gerekse değişimlerle ilgili bütün bilgileri ekranda bulabilirsiniz. Sadece ama sadece motor yağı değişimi ile arkadaşlar aracımızı 30.000 kilometre kadar süreceğimizi de zaten Bajaj üreticileri bizlere bu defterde vermiş bulunmakta. Haricinde arkadaşlar söyleyebilecek olduğum, genelde ben sürüşlerimi bu 30.000 kilometre sarfında uzun yolda gerçekleştirdim arkadaşlar. Yaklaşık 30.000 kilometre yolun 25.000 kilometresi uzun yolda yapıldı. Hemen hemen Ege ve Akdeniz bölgesinin Türkiye'de hemen hemen her yerine sürdük arkadaşlar aracımızı. Ve hiçbir sıkıntı yaşamadık. Kanalda bazen abi bu yol araçla, bu düşük cc'de, cruiser karakterli, bu küçük makineyle bu yollar yapılır mı diye sorular geliyor arkadaşlar. Bajaj Avenger Street'le dünyayı gezebilirsiniz. Yeter ki isteyin, yeter ki aracınızı bilin, aracınıza göre mevcut önlemlerinizi alın, yola öyle çıkın. Arkadaşlar açıkçası tabii ki uzun yollarda tecrübe çok önemli fakat araç deneyimi de bir o kadar önemli. İhtiyacın haricinde bir yükte zorlama yapmamalı. Küçük cc araçlarda önemli şeylerden bir tanesi aracı zorlamamaktan geçiyor arkadaşlar. Evet. Kısaca arkadaşlar aracı size bu şekilde tanıttık. Evet dostlar, eğer ki tekrardan aracımıza dönecek olursak, vermiş olduğum bilgiler dahilinde arkadaşlar aracımızın bütün parçaları orijinal bir şekilde hala aracımızın üzerinde. Çok şükür şu an için bir eksiklik sebebiyle değişime gitmedik. Tabii ki vakti geldiğinde gerek fren gruplarında, gerekse de zincir dişlide, gerekse de mekanik aksamda ihtiyaç dahilinde tüm değişiklikleri aracımızda yapacağız. 30.000 kilometrelik deneyimlerimiz arkadaşlar kısaca bu şekildeydi. Umarım vermiş olduğum bilgiler sizlere kafanızdaki bazı basit, bazı önemli hususlarda Cevap olacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar, aracı herkese öneriyorum. Bu video aslında arkadaşlar Bajaj Avenger Street 150 alınır mı sorusuna bence çok güzel bir cevap oldu. Arkadaşlar, bu motor alınır. Özellikle cruiser karakterli motorları seviyorsanız, düşük CC'de güzel seyretmek istiyorsanız, az yakıtla sorunsuz bir şekilde yol almak istiyorsanız arkadaşlar motorunuz Bajaj Avenger Street. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan bu ve benzeri tanıtıcı videolarla Hayatımın Yolları adlı kanalımda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.